Durmadan bizi muhatap oluyor. Olmasın.
Maskeli herkes kardeşim, ne yüzü ya? Bağırmadan, adamlar bağırmadan, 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 bağırmadan konuş. Siz de bağırma, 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 siz de bana bağırma.
Oradan benim sakin olun. Ne mi yapıyorum beni çekiyor? İntibari de davet ediyorum lütfen.
Ee, anayasa ile güvence altına alınan protesto hakkı fiilen yasaklanmış durumda. Geçim sıkıntısı yaşayan, haksızca işten atılan, mahallesine, ormanına, denizine sahip çıkmak isteyen, kimliklerine saldırılmasına karşın insanlar polis ve jandarma şiddetine uğruyor, seslerini duyuramıyor. İşte hakkını aramak için sokağa çıkan bu yurttaşları haberleştirmek isteyen gazetecilerin ise bu kamusal görevidir. Ancak meslektaşlarımız toplum adına görevlerini yürütürken ağır şiddetle karşı karşıya kalıyor. İçişleri Bakanlığı'nın gösteriler sırasında polislerin görüntülerinin alınamayacağına yönelik yasa dışı genelgesinin ardından bu şiddet çok daha tehlikeli bir boyuta ulaşmış durumda. yirmi altı Haziran Cumartesi günü L G B T İ plus bireylerin ve onlara destek veren yurttaşların düzenlemek istediği onur yürüyüşüne müdahale eden güvenlik görevlileri uygulanan şiddeti kayda almak isteyen A F P foto muhabiri Bülent Kılıç'ı yere yatırıp boynuna bastırarak nefessiz bırakmak istedi. Güçlükle nefes alamıyorum diyebilen Bülent Kılıç ölümden döndü. Amerika'da bir polis, bir polis tarafından aynı yöntemle öldürülen George Floyd'un görüntüleri tüm ülkede infial yaratmışken, ülkemizdeki güvenlik güçlerinin bunu örnek alırcasına şiddet uygulaması hepimizi derinden endişelendirmektedir. Aynı gün başka meslektaşlarımızın da işlerini yapmaları engellendi. Darp edilen, taciz edilen, çektikleri görüntüleri silinmek, iste-, silinmek zorunda bırakılan meslektaşlarımız oldu. Kolluk güçleri bu kanun tanımaz uygulamaları ile halkın gerçekleri öğrenme hakkını engellemektedir. Nefessiz bıraktıkları yalnız meslektaşlarımız değil, halkın haber alma hakkıdır. Bu şiddet dalgasının amacı medya çalışanlarını bezdirmek ve görevini yapmak, yapmaktan uzak tutmak ise bu amaca ulaşmanın mümkün olmadığını bir kez daha gür bir sesle haykırıyoruz.
Nefes almak istiyoruz.
Gazetecilik suç değildir ve bizler gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Gazetecilere şiddet uygulanmasını kanıksamayacağız. Asla kabul etmeyeceğiz. Bu insanlık dışı yöntemlerde ısrar etmeyi düşünen memurları da uyarıyoruz. Cezasızlık zırhına güvenmeyin. Size bu kanunsuz emri verenlerle birlikte mutlaka yargılanırsınız. Gazeteciliği boğmanıza izin vermeyeceğiz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Üst e, anayasada bu hakkımız vardır. Buradan bir kez daha hatırlatalım.
Bir de arkadaşlar sizden...
Arkadaşlar, bütün bu gelişmeler açıkça göstermektedir ki Türk basını artık
Hocam vallahi kalkacak durumda değilim.
Liberal.